Abaza asıllı ve köle kökenli bir devlet adamı olan Abaza Mehmed Paşa, Halep valisi Canbulatoğlu Paşa'nın hazinedarı olarak yeni kariyerine başladı. Canbulatoğlu ailesi Halep'in nesilden nesile geçen valileriydi. Abaza Mehmed Paşa, Canbulatoğlu Ali Paşa'nın başlattığı Celali isyanlarında onun yanında yer aldı. 1607 yılında Canbulatoğlu'nun Amik Ovası'nda Osmanlı Sadrazamı Kuyucu Murat Paşa'nın ordularına yenilmesi sonucu esir düştü. Yeniçeri Ağası Halil Paşa'nın araya girmesi sonucu ölümden kurtuldu ve bundan sonra Halil Paşa'nın himayesinde Osmanlı hizmetine girdi. Halil Paşa Osmanlı Hanedanı'ndan bir kızla evlenerek Damat Halil Paşa oldu. Kaptanı Derya tayin edilince Abaza Mehmed Paşa'yı Derya Bey yaptı. Abaza Mehmed Paşa silahtarlık, Halep ve Maraş valiliği yaparak Osmanlı Devleti kademelerinde yükseldi. Osmanlı-İran Savaşları sırasında Erzurum valisiydi. 1617 yılında Damat Halil Paşa sadrazamlığa getirildi ve Serdar Ekrem sıfatıyla İran'a giderken Abaza Mehmed Paşa'yı da beraberinde götürdü. İkinci Mahmut tarafından 16 Haziran 1826'da ortadan kaldırılan Yeniçeri Ocağı'na ilk darbeyi aslında Abaza Mehmed Paşa vurdu. İran'la yapılan savaşlar Doğu Anadolu'da halk arasında büyük sancılara neden olmuştu. Örneğin Erzurum'da Anadolu-İran savaşları dolayısıyla çok sayıda Yeniçeri bulunuyordu. Savaşlar sırasında çok sıkıntıya düşmüş olan Erzurum halkı ile halka kötü davranan Yeniçeriler arasında büyük bir anlaşmazlık ortaya çıktı. Bu arada Osmanlı Padişahı Genç Osman, Yeniçeriler tarafından tahttan indirilmiş ve acımasızca öldürülmüştü. Olaylar sonucu Abaza Mehmed Paşa Yeniçeri Ocaklarının kaldırılması gerektiği sonucuna vardı. O yüzden 1624 yılında kendi valilik bölgesindeki birçok Yeniçeriyi yakalatıp öldürterek bir Celali isyanı başlattı. Abaza Mehmed Paşa kendi bölgesindeki Yeniçerileri öldürmekle kalmayıp Yeniçerileri tamamen ortadan kaldırmak amacıyla ordusuyla İstanbul'a doğru yola çıktı. Halktan vergi topladı, 30 bin kişilik bir kuvvetle Sivas'ı ele geçirdi. Ankara'yı kuşattı, Bursa'yı kuşattı ama alamadı. Niğde'ye geri çekildi. Bu yenilgilere rağmen uzun bir süre boyunca Erzurum'u Yeniçerilere ve Osmanlı Devleti'ne karşı bir ayaklanma merkezi haline getirdi. 1627 tarihinde eski patronu Damat Halil Paşa'nın komutasındaki bir ordu Erzurum Kalesi'ni kuşattı. Ama Abaza Mehmed Paşa'nın komutasındaki direnişi kıramayarak geri çekildi. Ertesi yıl 4. Murat'ın yeni sadrazamı Gazi Ekrem Hüsrev Paşa komutasındaki ordu tekrar Erzurum Kalesi'ni kuşattı. 14 gün süren bir kuşatma sonucunda Abaza Mehmed Paşa'nın Erzurum'daki direnişini kırarak Erzurum'un kontrolünü ele geçirmeyi başardı. Abaza Mehmed Paşa yenildikten sonra İstanbul'a getirildi. İdam edilmesi beklenirken tam tersine zekası ve cesaretinden etkilenen 4. Murat affetti. 1628 tarihinde Bosna Beylerbeyi olarak atadı. 1633 yılında 4. Murat Abaza Mehmed Paşa'ya anlaşma koşullarına uymayan Lehistan'a girmesini emretti. Vidin'de Kırım, Eflak ve Boğdan'dan gelen birliklerle buluşan Abaza Mehmed Paşa Lehistan'a girdi.
Lehistan'da çok miktarda esir ve ganimet alarak geri dönmesi üzerine Lehistan elçisi Trebzinski barış istedi. Yıllık vergi ödemek ve Dinyester Nehri üzerindeki kaleleri yıkmak koşuluyla Osmanlılar bu barış isteğini kabul etti. Lehistan tekrar anlaşma hükümlerine uymayınca 1634 tarihinde 4. Murat bizzat orduların başına geçerek Lehistan'a hareket etti. Abaza Mehmed Paşa artık padişahın en yakın çevresine girmiş ve bu sefer de padişahın hemen yanında yer almıştı. 27 Nisan 1634 tarihinde ordular Edirne'ye vardığında Lehistan tekrar barışa razı oldu. 4. Murat İstanbul'a geri döndü. 4. Murat, Abaza Mehmed Paşa'nın cesaretini ve kahramanlığını çok beğenmekle birlikte her zaman için bir ayaklanma çıkaracağından da kuşkulanıyordu. Rum ve Ermeniler arasında çıkan bir anlaşmazlıkta Abaza Mehmed Paşa'nın Ermenilerden rüşvet alarak onlara çıkar sağladığı gerekçesiyle 1604 yılında idam edildi. Kuyucu Murat Paşa türbesine gömüldü. Abaza Mehmed Paşa kendisine has abaza kesimi Çerkeska giyimiyle ilgi toplardı. Giyimi diğer Osmanlı devlet adamları ve hatta padişah tarafından bile taklit edilmişti.